Selam. Yeni bir vlogla yine sizlerleyim. Normalde bugün doğru söylemek gerekirse yani vlog çekmek istemiyordum. Ama dedim ki hava güzel. Çekeyim tripodumda. <laughs> Tam takım geldim yani yine karşınızdayım. Bugün hava dehşet güzel. 1 Nisan. Bunu ne zaman atarım bilmiyorum ama bildiğiniz Nisan'ın gelişiyle birlikte hava çiçek kokuyor ve çok güzel. Bahar aylarının geldiğini, yaza doğru geçtiğimizi şeyden anlıyorum. Şu an belki sesim garip geliyor olabilir. Burnum tıkalı ve gözlerim böyle dehşet kaşınıyor. Çünkü polene alerjim var. Bundan dolayı da zaten önden ben bilgisini alıyorum. Neyse bakalım. Şimdi Aylin'in evinin oraya geldim. Aylin'i alacağım. Sahile gideceğiz. Biraz sahilde otururuz falan diye tahmin ettik. Çünkü hava çok güzel. Öyle.
1 hour later.
Evet, bu hafta Şeffaf Oda'da
S A.
Evet, bu hafta yemeyeceğim abi. Bu hafta Şeffaf Oda'da Aylin var. Aylin hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Aylin bir nöromonitor ne? Elektro
Sen ben söyleyeyim, sen ağzını oynat. Ben de ağzımı kapatayım. İntraoperatif nöromonitorizasyon
da çalışıyor. <laughs>
da çalışıyor değil, yapıyor.
He, uzmanı. Uzmanı din daha olsun.
<laughs> Evet desene. <laughs>
Uzmanı. Bir kez daha söyle. Uzman.
Yes. <laughs> Bir daha söyle. <laughs> Bir daha.
Uzman. <laughs>
Hep biz mi konuşacağız? Biraz da siz konuşun, onları dinleyelim.
Evet. Siz konuşun, biz dinleyeceğiz.
Ciddi misin?
Siz duyuyor harca yemen ya.
Ay evet, bunu bir şey atacaksın YouTube'a.
Film mi çekiyoruz? Keşke şu an gösterebilsem de sonra gösteririm. Şu an göstermeyeceğim.
Neyi?
Şu an burada düğün gerçekleşiyor.
Düğün değil. Evlilik teklifi diye düşünüyorum.
Evlilik teklifi. Zaten sahilde de evlilik teklifi yapıyorsa hani bence o senaryoyu gördükten sonra kaçması gerekiyor.
Ya bilmiyorum ya.
O gün bugün. Ayrılacağın gün bugün kızım. Ayrıl.
Abi kötü bir konu. Lokasyon yanlış bence.
Kötü bir konu. Biz ailemde çok konu denediğimiz için bunlar sarmıyor.
Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Burada he?
Size şaka.
Anlamadım ya.
Şaka.
Ya. <laughs> Yiyorsa koy lan burayı.
Bu video bir geçiyor. Tam koyacağım. Yok niye koyayım lan kanalım ben riske atayım senin bir pislik videon için.
<gasps> Terbiyesiz. Ay be üf. Yenmiyor bu.
Afiyet olsun <laughs> kime.
Dediğimiz yer şurası.
Şu mu?
Hı hı.
Mary şey neydi? Wedding mi? Wedding.
Galiba.
<laughs> Öyle mi denir?
Ne denir?
Mutlu evlilikler demeye çalışıyorum.
Merry Christmas olmuyor.
<laughs> Sen daha felaket. Yok hep Halloween. <laughs> Ya Halloween'den farkı yok.
Niye öyle dedim? Belki insanların şevkini kırdık.
Yo, bizi duymadılar.
Ya inşallah gelirler ve görürüm yani.
Net duymamışlardır ama.
İnşallah şu an gelirler. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Çünkü arkadaşlarım falan da burada. Ya biz daha önce hiç evlilik teklifi almadığım için ben almadım. Volkan'ın alerjisi başladı. O çok hassas bir insan olduğu için hemen sıçacağım bunun ağzına he.
O hapşıramıyor.
Hadi soru cevap yapalım.
Bir tane. Ya birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Hayır, benim en sevdiğim... Hayır, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. Benim en sevdiğim renk.
Mavi.
Evet.
<laughs> Beni.
Sarı. <laughs> Yeşil mi?
<laughs> Yeşil bunu. Evet.
Orada.
Gözlerim de yeşil. Yeşil severim. Hadi başka bir şey.
Benim en sevdiğim yemek.
Geçen gün bunu demedin de istemiştin ama onu demek istemiyorum.
Ne lan?
Söylersem cevabı kullanmış oluyorum.
Hayır abi, ne istedim ki geçen onu?
İskender.
Hayır abi.
Ama ev yemeği mi?
Hayır yani evde de yapılıyor.
Makarna.
<laughs> Yaklaştım bu arada.
Pilav.
Hayır.
1 minute later.
Ben bilmiyormuş gibi yapayım, tamam mı?
Tamam. Bir dakika, ben de şu açıyı şöyle. Ay Volkan, Volkan.
He efendim.
Soru cevap mı yapsak?
Wow, hadi yapalım.
Çok orijin bir fikir.
Tamam.
Hadi ben başlıyorum. Benim en sevdiğim renk.
Mavi.
Yay.
Benim en sevdiğim renk.
Yeşil. Wow.
Wow. Lan bari yemeği söyleseydin de combo yapardık ikili. Ha.
Peki benim en sevdiğim yemek.
Tamam, ben seninkini anlarım. Sen benimkini biliyor musun?
Senin sevdiğin bir yemek yok ya abi.
Ben yemek sevmem, var bir tane.
Mantı falan.
Hayır dur. Heyecan olsun.
Tamam.
Sen şey yap.
Peki benim en sevdiğim yemek.
Aa, çok lazanya.
Abi nereden bildin?
Oha işte best friend.
BFF ya.
Benim en sevdiğim yemek.
İpucu vereyim mi?
Ver.
Yere bak. McDonald's deme de bana.
Çimen mi seviyorsun?
Hayır.
Sen inek misin?
Yeşil olur. Evde yapılır. <laughs> Anladım
Oh, taze fasulye.
gibi bakliyat. Yere bak.
Yeşil bir şey.
Evet.
Pırasa.
Hayır. Bakliyat dedim.
Bakliyat. Yeşil bakliyat ne var ki?
Ne dedim ben de fasulye dedim.
Fasulye.
Böyle var ya böyle. Oha, bunu söylersem.
Börülce.
Bizi de mi çekseydin daha?
Pardon.
<laughs> Buyurun siz cevaplayın.
<laughs> Börülce. Börülce de yeşil.
Aynen çok şey uzağa gittin.
Deniz börülcesi.
Dur dur tam bunu unut. Yeşil tamam aklında tut.
Evet.
Bakliyat.
Mercimek.
Gibi heh türe. Son artık bir
Kuru fasulye değil.
bezelye.
<laughs> Ben bezelyeden nefret ederim bu arada.
Bakliyat diyorum ama. Cidden mi?
Hayır.
Sen bamya sevmezsin.
Bamya çok severim.
Cidden mi?
Evet. Benim en sevdiğim şarkı. <laughs>
Sen Türkçe seviyorsun ama Türkçe de ben bilmiyorum ki.
Yok, Türkçe değil, yabancı seviyorum ben. <laughs> Birisi galiba biri.
Allah seni ne yapmasın. Babası çocuğu kovalıyor. Sus.
Özür dilerim amca. Tamam hadi, benim en sevdiğim şarkı tahmin et.
Çok ucu açık.
Evet, bunun cevabını vermek istemiyorum. <laughs> Utanıyorum.
Niye? Söylesene Allah aşkına, çok merak ettim.
Hayır.
Bari öğrenelim de bir sonrakinde hazırlıksız yakalanmayalım.
Hayır, o zamana kadar değiştirebilirim. <laughs>
Olsun sen söyle.
Hayır.
Domdom Kuruşu'nun Dua Lipa İbrahim Tatlıses remix.
Hayır. <laughs> Aleyna Tilki sen olsam ben.
O Ertuğrul, o Ertuğrul.
Şaka yapıyorum değil. Sen sor.
En sevdiğin şarkı.
Mal. <laughs> Sen en sevdiğin şarkı <laughs>
<laughs> Bilemezsin ki zaten.
ne?
Slow. Slow.
Slow.
<laughs> Slow.
Slow mu?
Slow mu olur o? Yok slow değil.
Bilmiyorum, bence sen slow sevmiyorsun bu arada.
Şey, slow değil zaten. Şey denir hani biraz daha böyle sakin. Hani bir şarkıcı var. Şarkıcıyı soruyor.
Lana Del Rey.
He. Bir tane daha var.
Herhangi bir blue jean grup.
Bir grup var. Evet.
Bilmiyorum.
Cigarettes After Sex.
Ya daha dün dinlemeye başladım be.
Ajda Pekkan dinleyen seni motive seni.
Ya daha dün.
<laughs> Senin yerinde olsa.
Abi daha dün dinlemeye başladığı şeyi beğeniyor.
Söyle lan bir tane şarkısını bana.
Kimin? Abi ben dinlemiyorum ki.
Cigarettes After Sex.
Ama sen daha dün dinlemeye başladın.
Ne biliyorsun o zaman?
Mal.
Hayır be. Ben bayağı...
Evet.
Yo.
Ha 3 gündür.
Babam dinletirdi lan bana.
<laughs> Tamam 3 gündür dinliyor Volkan.
<laughs> Sen de kumda bokunu oynarken ben onu dinliyordum.
Ben kumda bokumla oynarken sen dünyada yoktun.
Amına koyayım.
<laughs> Aşamasındaydı.
Arkadaşlar ben 7 gün içiyorum, siz 15 gün için.
Komik mi oğlum, komik mi? Yaklaş bir.
He çeken amına.
Arkadaşlar ben 7 gün içiyorum, siz 15 gün için.
Oğlum çok komik değil mi? Çok komik.
Şu an bir evliliğe şahit oluyoruz.
Bir de böyle yerlerde adımı söyleme.
Bir yuva daha yıkılacak ama haberleri yok.
Rezil ediyorum çünkü kendimi. Adımı söyleme.
Evet, Aylin daha deminden Aylin.
<laughs>
Daha deminden beri bağıra bağıra millete inkaz veriyor. <laughs> Bir yargı dağıtıyor. Şu an bekliyoruz. Hadi evlenin artık, ne oluyor?
Hadi öpüşün. Hadi.
Duyuyor musun? Bir ömür seninle. Bir ömür seninle ağzına sıçacak şimdi, sen bekle.
Şu an bir konuşma yapılıyor.
Basın toplantısı. Bu arada biz baktık bayağı oraya çelenk falan hazırlamayı, bak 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 koşuşturmaya bak. Şey yapmışlar. Kırmızı halı falan sermişler. Görseniz Fransa Cannes ödülleri. Diz çöküyor şu an.
Evet dedi.
Bir dakika bakalım.
Evet dedi kız.
Evet mi dedi?
Evet.
Burada sahilde yaptığını görsem hayırı basmalıyım. Hani geldiklerini niye söylemedin?
1 hour later.
Hoş geldin.
Bunu ben alacağım. Çekilin buradan.
Kötü müşteri mi oynayacağız?
Evet, ben kötü
İşte kaynaştırma galiba. Koçtaş'a gidiyorum. Evimi çok seviyorum. Elimde çöple geziyorum şu an. Aylin sağ olsun.
Kendini taşıyor yani.
Kafana atmamı ister misin yoksa? Taktı sabahtan beri bütün dolapları diyor ki tam istediğim gibi dolap. Ama bütün hepsi birbirinden farklı. Aa bak Aylin, king size bu mu? Burada bir tane daha tek kişiliği var. Aylin king size yatak bakıyor da.
Ya bu çok gereksiz büyük.
Aylin diyor ki king değil queen size. Yo, ben çok sevdim.
Şuraya aslında montları asacaksın. Şuraya
Bak tam boydan çekilmek için işte bak güzel bir aynası var. Büyük boy aynası almaya gerek yok. Tabii ünlü mimar Volkan Zdin konuştu.
11.000 lira.
Bu mu? Benim baktığım özel tasarım zaten 16.000. 11'e pardon bu arada 11.837 yazıyor. 12'yi veren 16'yı da verir.
Doğru bu arada.
Heh, bunu da çek. Bu da senin galiba tam istediğin gibi.
Yok, bu tam istediğim gibi değil. Çok büyük bu. Ben bu kadar büyük bir yerde istemiyorum.
O zaman bunu çekip de neden galerini kirletiyorsun onu anlamadım.
Bilmiyorum.
The next day.
Şimdi çamaşır makinesi sesi olduğu için büyük ihtimal duyamayacaksınız yarısından çoğunu. O yüzden ben hızlı geçiyorum. Bugün başka bir gün, her zamanki gibi benim klasik vloglarımın olmazsa olmazı hep ışınlanmayla geçiyor. Biraz tıraş falan olacağım, dişlerimi falan şey yapacağım. Yani kısacası banyoya gireceğim. Niye bu kadar detay verdim bilmiyorum. Bir duştan çıkayım, daha sonrasında sizde bir evet artık bir karşılaşalım. Yani aradan çünkü 3-4 gün geçti.
6 hours later.
Açacağım deyip kamerayı hiçbir şekilde açmamam. Hiçbir şekilde açamadım çünkü dışarı çıkacaktım. Ben duştan sonra gayet güzel bir şekilde giyindim, ettim, paklandım falan. Sonra bir yağmur bastırıverdi bir anda bütün her yere. Zaten yağmurlu olduğunu falan biliyordum. Yani havanın kötü olduğunu biliyordum bu hafta ama bu kadar da değil. Yani başımıza bir dolu yağmadığı kaldı. Allah korusun. Ben o yüzden evdeydim yani bugün. Hiç dışarı çıkmadım. Normalde dışarıda zaten işim yoktu. Normal öylesine çıkacaktım hava almak için. Çünkü birkaç gündür evdeydim. Hava kötü diye bir de alerjim vardı. Alerjim olduğundan dolayı hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadım yani. İnsan içine çıkmadım. Gözlerim falan kötüydü. Bir de burnum falan çok gereksiz akıyordu. Şimdi bir dakika. Bir film buldum. Görünüyor mu şu an bilmiyorum. Bir Uğradım diye Netflix'te bir film buldum. Galiba gerilim. Evet. Sürükleyici diyor. Evet, gerilim. Evet, gerilimmiş arkadaşlar. Şimdi bunu izleyeceğim. Bunu izlemeden önce de gideceğim biraz atıştıracak bir şeyler yiyeceğim. Çünkü karnım çok acıktı. Saat şu an 12:48. Gece yemelerim benim meşhur olduğu için yemek yiyeceğim. Daha sonrasında bir yandan film izleyeceğim falan. Gün bu şekilde noktalandı. Yani hiç beklediğim gibi olmadı. O yüzden biraz üzüldüm. Bugün dışarı çıkarken hani vlog içinde bir şeyler çekerim falan diye düşünüyordum. Çünkü sürekli de evde zaten yaptığım aktiviteyi söyleyeyim size. Şuradaki duvar boşluğu var ya, oraya böyle bakıp saatlerce izlemek. Başka hiçbir şeyim yok. Tavanda bir şey mi var? Böcek var sandım. Yani tavanı izlediğim için o yüzden ev içerisinde bir şeyler çekmeyi tercih etmedim. Dışarıda çıkmayınca da elim kameraya gitmedi açıkçası. Böyle söyleyeyim. Yarın ola hayrola bakalım artık. Yarın da bizi ne sürprizler bekliyor. Umarım bütün mucizeler bizi bulur. Güzel haberler bize gelir. Aynı şekilde size de.
The next day.
Evet. Günaydın demeyeceğim çünkü her günaydın dediğimde öğlen oluyor. Şimdi başka bir gündesiniz. Biri geldi. Babam gelmiş. Backstage'den görüyorsunuz. Tam tamına backstage'i göstermeyeceğim size ama şimdi birkaç tane işbirliği videosu çekeceğim. Bayağı önümde kıyafetler dolu. Ne yapmam gerektiğini falan filan günlerdir yazıyorum. Şimdi bir zahmet artık ayağa kalkayım ve zahmet olacak dedim, Volkan çek. Şimdi burada bir yaklaşık 2 saatim gidecek gibi <laughs> duruyor çünkü. Yani gömlekle falan kombin yapacağım. Gömleği ütülemesini hiç bilmiyorum. Ütülemeye çalışacağım. Ne oldu? Gel. Gel. Onur konuğumuz da geldi. Çok mutlu şu an. Biraz doğaçlamayla <laughs> kombin yapacağım. Bari kolum ağrıdı, git. Size hadi spoiler vereyim. Ne spoiler ama. Bu tonlarda Şeyler yapacağım, kombin yapacağım. Şimdi ilkbahara geçtik ya, yani mevsim geçişlerinde güzel yapabileceğiniz kombin önerileri yapacağım. Büyük ihtimal bu vlogu paylaştıktan önce paylaşmış olacağım o videoları. Instagram'dan beni takip ediyorsanız falan oradan görebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu kombinleri yapacağım ama yapmadan önce de bir ütülemem falan lazım. Bir de 40 saat bununla uğraşacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi bana attıkları brief'e bakacağım, bakalım neler var. Neyse tamam. Hiç problem değil. Ben bunun üstesinden <laughs> şu perdeyi de fon olarak kullanıyorum. Çünkü çok güneş geliyor. Çekeceğim şeyleri tam böyle bir netleştireyim. O sırada da ütü yapayım. Daha sonrasında tekrar açarım.
6 hours later.
Şimdi internette bir video vardı. O videoda şey gördüm. Migros'ta bu tarz pizzalar satılıyor. Burada fırına atıyorsunuz falan. Şimdi bunu dolaba koymam gerekiyormuş. Daha sonrasında bu ısınacakmış. Sonra buraya atacaklarmış. Umarım onlar yapar. Çünkü ben zerre kadar bilmiyorum nasıl çalıştığını.
The next day.
Günaydın. Bugün erken kalkmak zorunda kaldım. Çünkü bugün işlerim var. Bundan dolayı da şu an diğer evden diğer eve geçiyorum. Bu şekil. Şu an çok uykum var. Direkt eve gidip yatağımın yolunu bulabilecek miyim orasını bile bilmiyorum ama gidip yatmam lazım. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Ben eve geldim. Geleli bayağı oldu. Dehşet uyumuşum yani. Bayağı bayağı bir uyumuşum. Yaklaşık bir 6 saat falan. Eve geldiğimde zaten saat 7-8 gibi bir şeydi. Ben 1.30'da falan kalktım. Daha sonrasında yapmam gereken bilgisayarda işler vardı. Onları falan yapmam gerekiyordu. Az önce onları falan tamamladım kısmen. Şimdi de gideceğim, kahvaltı yapacağım. Saat 3 ve ben yeni kahvaltı yapacağım. O yüzden şimdi benle birlikte kahvaltı hazırlayacaksınız. Tabii siz izlemiş olacaksınız, hazırlamayacaksınız ama en azından benim yanımda durun. Normalde çekmeyi planlamıyordum ama şu an mesela içimden geldi. Hadi kahvaltımı da sizinle birlikte paylaşacağım. Sanki jambonlar falan hazırlayacağım. Yok. Çok böyle aman şan bir şey yapmayacağım ama hadi gelin. Bu kadar bu denli olması çok çok kötü. İkinci bir şok söylüyorum. Benim pazartesi günü vizelerim varmış. Evet.
Git aşağı, senin fotoğrafını çek. Bunlara mezar kazıyor.
Onlar. Oh! Çok iyi sende. Bak ben yapamıyorum. Çok hoşuma geldi.
Ya ama yakında ampul yok, bir şey olmaz. Değiliz, ampul yok. Değiliz, ampul koy.
Şey de.
Burnumu karıştırdı bir şey.
<laughs> Çok mantıklıydı. Ben Kazakistan'dayım.
Büyük ihtimal.
Hey Siri, bebek için yol tarifi istiyorum.
Geceleri fink atar manita buldum her yeri pembe.
Ertuğrul Bey, Ertuğrul Bey dizi varmış ne zaman? O kadar kebabı da yemedim.
Yemeseydin o zaman ablacığım.
Hava da ne kadar güzel ya. Öf, ne kadar sıradan bir gün. Ay benim